Şimdi geldim meseleye değerli dostlar. Şimdi Kur'an'ımızda, hatta ben daha önce Kur'an'a geçmezden evvel size başka şey anlatayım da bu konuyu iyi öğrenin siz de. Bir dil sorunu var, dil. Kur'an Allahça değildir. Kur'an Arapçadır. Unutmayalım. Kur'an Allahça değildir, Arapçadır. Arap dilinin bir özelliği vardır. Arap dilinde sözcükler, kelimeler, sıfatlar, hani zamirler eril ve dişil olarak ifade edilir. Bazı batı, batı dillerinde de bu böyledir. Aynen. Ama şimdi literatürde kanunlar, nizamlar yapılırken, mutlak surette yapılırken, şimdi kadın erkek ifadesi Arapçada da mesela diğer İngilizce'de şurada burada sözcüklerde daima eril kalıpla, müzekker kalıbıyla yazılır. Bakın bunu unutmayalım yani bu bir dilin gerçeğidir. Arapçada da bütün sözcükler yani Kur'an'daki ayetlerin hepsi eril ifadelerle yer almıştır. Bunu elli defa söyledim. Belki yüz defa söyledim. Ama dillerde yani literatürde kanunlar, nizamlar, tüzükler, yönetmenlikler yazılırken böyle eril ifadeler yazılmasında Tağlib sanatı uygulanır. Tağlib sanatı, baskınlık sanatı denir ki oradaki muhatap erkek çoksa erkekler, kadın çoksa kadınlar muhatap alınarak ifade onunla kullanılır. Şimdi bunu Tağlib sanatı diyoruz. Buna baskınlık sanatı diyoruz. E, bunu şey yapalım. Yani şöyle anlatayım ben size şimdi burada. Geldim şeye. Konu edilen, İslam'a, Kur'an'a saldırı yapılan ayete. Bu hani <clears throat> Ali İmran suresinin on dördüncü ayeti. Orada züyine linnâsi hubbu şehevâti minen nisâi diye ifade var. Orada kadınlar ifadesi var. Şimdi ama burada çevirdikleri zamanda da hani demin bahsettim. Hani <clears throat> kadınlar aynen e, oradaki diğer sayılan hani oğullar, yığın yığın biriktirilmiş altın, gümüş, soylu atlar, sağmal hayvanlarla birlikte kadınlar ifadesi de var. Şimdi burada ama iyi dikkat edin burada. Dikkat edeceğiniz şey var. O ahmaklara da burada söyleyeyim.
Burada ayette yani nisa sözcüğü var ama nisa sözcüğündeki kasıt sırf kadınlar demek değildir. Tağlib sanatı vardır. Bakın unutmayın, çünkü şöyle bir şey var, onu da söyleyeyim. Burada insanlara süslü göründü. Züyine linnas'dır. Züyine linnas. İnsanlara süslü göründü. Ne? Hubbu şehevati minen nisa ve kadınlara aşırı tutku. Ama insanlara, insanlara dediğine göre kadın insan değil mi? Bu defa hem erkeğe hem kadına kadın tutkusu süslü göründüğü anlamı çıkacak. Ayette o. İnsanlara diyor. Züyine linnas. Kadın da insan olduğuna göre ona da aynı şehvet yapıldı deniyor. Burada nedir o zaman? Tağlib kalıbıyla, bakın tağlib kuralıyla, edebiyatta bu var. Hepiniz, yani illaki Arapça olması şart değil, Türkçe'de de bunu bulabilirsiniz. Tağlib sanatı diye görebilirsiniz, bulabilirsiniz. Buradaki kadın zikredilmiş ama aynı zamanda erkek murad edilmiş. Ayete verilmesi gereken anlam şu: İnsanlara karşı cinse karşı arzu zinetli kılınmıştır demek. Karşı cinse, yani erkekler için kadınlar, kadınlar için de erkekler. Ama bunu cümle uzatmaz Tağlib sanatıyla bir tanesini kor, ötekini de senin anlamanı ister. O kadar. Öyleyse burada ayetteki şey ifade karşı cinslere, oğullara, yani oğullar dedim sana olan kız çocuklarına yok mu? Hiçbir ana baba, hiçbir erkek, hiçbir kadın kız çocuğunu sevmez mi? Kız çocuğu olsun istemez mi? Ondan sonra kantar kantar yığılmış altın ve gümüş, salma güzel at, altın gümüş zenginliğin ifadesi, salma güzel atlar. Bunlar da hem de ticarette vesairete savaştaki üstünlüğü ifade eder. Sütünden yararlanan hayvanlar, ekinlere duyulan tutkulu aşırı istek der. Evet, bunlara karşı her insan, züyyine linnas. Bunu unutmayalım. Aksi halde ayet şeyinden kalkamazsınız. Arapça bilmemezlik suç değil ama iyi bilmemezlik, iyi bilmeyen kişilerin de böyle Kur'an ayetleriyle kalem çalması da yanlıştır. Burada Tağlib sanatıyla karşı cins denmesi lazım. Çünkü linnas var orada. İnsanlar için kadında Neticede insandır. Ne dedik demin? Kadın ne kadar, erkek ne kadar insansa kadın da o kadar insandır. Değerli dostlar, bakın iyi şey yapın. Şimdi Kur'an'ımıza baktığımız zaman Kur'an'ımızda Tağlib Sanatı baştan sona mevcuttur. Bakın baştan sona. Kur'an'ı açın hemen şöyle diyelim ki ikinci sayfada Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttakin. Buyurun. Bu Kur'an, bakın bu Kur'an, bunda şüphe yok ya. Bu müttakilere rehberdir. Müttakiler deyince Türkçe'de siz zannettiniz ki aynı Türkçedeki gibi kadın erkek herkese rehberdir. Hayır hayır öyle değil. Kelimenin öz anlamı değil. Müttaki erkeklere, yani Allah'ın koruması altına girmiş erkeklere rehberdir. Kadınlara değil mi? Lafızda yok. Kadınlar müttakiyat diye geçer. Müttakin erkektir, erildir. Arkasından yine ellezine yu'minune bil gayb, yu'minune ifadesi erildir. Erkekler, inanan erkekler demek. Arkasından kendilerine verdiğimiz rızktan infak ederler dediği zaman infak eden erkekler demek. Ve ayetin sonunda da bakın şöyle ve ulaike humul müflihun dediği zaman da orada felah bulmuşlar, kurtulmuşlar, zafere ulaştırmaz dediği zaman evet orada da ne var biliyor musun? Hep erkektir. Kurtulanlar erkektir. Ha, bir şey daha var. Bu müminler Müslümanlarla mı ilgili sadece? Arkaya geçin altıncı ayete ne diyeceğiz? İnnellezine keferu sevaun aleyhim enzertehum em lem tuzirhum la yu'minun. Şu küfreden kişiler yok mu? Onları uyarsan da uyarmasan da bir onlar iman etmezler, etmeyecekler. Buradaki kefer, şu kafir edenler var ya, küfredenler dediğimiz zaman biz yine kadınları da zannederiz değil mi? Hayır hayır. Lafzı ifadesinde küfredenler erkeklerdir. Şu küfretmiş, şu kafir erkekler demek. Bunun şey yapması için ne? Keferne denmesi lazım kadını. İnnellezine keferna dese o zaman kadınlar girer. Kadınlar yok. Yani hepsinde öyle. Hatta hatta bakın şimdi size bazı şeyler daha sunayım. Mesela Müminun suresinin başından başlayın. Orada on ayeti. Kat eflehal müminun. Mümin erkekler felah buldular. Kadınlar değil. Ondan sonra haşun, samimi olanlar erkek.
Murizun sözcüğü erkek yüz çevirenler, zekatı verenler, elvellezine hum lizzekati failun, zekatı işleyenler. Evet, bunlar kim? Erkek, kadınlarla hiç alakası yok. Vellezine li furucihim hafizun ve ırzlarını koruyan, namuslarını koruyan erkekler. Ya kadınlar? Yok. Niye? Bunlar da hep Tağlib sanatı var. Bunu öyle şey yapalım. Şimdi şöyle bir şey daha var. Bunlar hep size örnek vereyim. Şimdi <clears throat> Yasin suresinin elli dokuz. Hepsi herkes okusun. وَامْتَازُوا الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. Bugün haydi seçilin, ayrılın ey mücrimler, ey günahkarlar. Hangi mücrimler? Biliyor musun? Erkekler, erkekler. Erkekler. Kadınlarla hiç bir şey yok. Şimdi bunun mesela geç, geçiyoruz size bir başka şey daha sunayım. Hani ahirete geçelim şimdi. Öyle şey yapalım. Vesikallezine keferu ila cehenneme zümera. Evet. Kafir erkekler, küfretmiş olan erkekler cehenneme zümre zümre, bölük bölük gidecek. Kadınlar, hı, ifadede kadın yoktur ha. Onu söyleyeyim. Aşağıya geçelim. Böyle bir şeye daha gelelim. <clears throat> Vesikallezine tekav rabbehum ilel cenneti zümera. Buyurun. Allah'ın korumasına girmiş, Allah'ın Rablarının korumasına girmiş erkekler de var. Ellezine tekav erildir. İlel cenneti zümera. O erkekler de hadi onlar da grup grup, bölük bölük cennete gideceklerdir. Kadınlar yok. Niye yok? Onlar insan değil mi? Kur'an'da yüzlerce ayette kadınla erkeği Allah biçmidir. Hatta şöyle söyleyeyim, hani ne e, e, Cuma salatı ile ilgili. İzâ nudiye lissalati min cem min yevmil cumati fesav. Burada yine erkekler, hadi bakalım. Erkekler koşsun salata, kadınlara bir şey yok.